Bandırma Ayvalık bisiklet gezimizin 5. gününden Burhaniye Ören'den herkese merhaba arkadaşlar. Dün akşam Burhaniye Ören'e girdikten sonra hemen merkezde bulunan Ören Cennet Kamp'ta kamp atmaya karar verdik. Kaydımızı yaptırdıktan sonra çadırlarımızı kurmak için alan seçimini yaptık. Fakat Cennet Kamp sahipleri bize çadır kurmamıza gerek olmadığını, kendi çadırlarından da faydalanmamızı tavsiye ettiler. Tabii biz de tavsiyeye uyup iki kişilik çadırlardan bir tanesine yerleştik. Bu arada Cennet Kamp'ın sahipleri ve personelleri gerçekten bizlere çok misafirperverlik sundular. Kendi imkanlarından faydalanmamızı sağladılar ve sıcak geçen 4 günün sonucunda banyo ihtiyaçlarımızı da giderdik. Rahatlamış bir vaziyette tatilimiz devam ediyor, gezimiz devam ediyor ve kendimize sürpriz yaparak burada bir gün daha kalmaya karar verdik. Kısaca kamp alanıyla ilgili bilgi vermek istiyorum size. Burası gerçekten yeşillik ağaçlar altında ve çadırlar tamamen gölgelik durumunda. Biz de sabahleyin güzel bir uyku çektikten sonra kendimize bir sofra, kahvaltı sofrası hazırladık. Şimdi kampla ilgili ben bir tanıtım çekimi yapmak istiyorum. Onun için sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Eğer Ören'e yolunuz düşerse kamp yapmayı kesinlikle burada tercih edin. Çünkü gerçekten kamp sahipleri bisiklet sever bir aile. Dolayısıyla çok yardımcı oluyorlar. Kampta hem çadır alanları var, kendiniz de kurabiliyorsunuz veya onların 2 kişilik, 3 kişilik, 4 kişilik çadırlarında da kalabiliyorsunuz. Ayrıca böyle bungalov evler var. Evlerle ilgili daha detaylı görüntüleri birazdan daha vereceğim ben size. 12 ay hizmet veriyor arkadaşlar bu kamp alanı.
Ama önceden tabii telefonlaşırsanız ben telefon bilgilerini, iletişim bilgilerini videonun yorum bölümüne bırakacağım. Kampın tabii ki sahipleri pisilerimiz. Onları da kahvaltıdan kalan parçalarımızı da onlarla paylaşıyoruz. Evlerle ilgili ben size bir bilgi de vermek istiyorum. Burada küçük baraka evler var. Evlerde yani bir ailenin ihtiyacını giderecek her türlü malzeme var. Burası mutfak bölümü. Ocağımız, buzdolabımız, odalarımız bu şekilde. 12 ay hizmet verdikleri için kalorifer tesisatı da var odalarda. Kamp alanı için gayet rahat bir ortam sağlıyorlar. Temizlik ve hijyen konusunda da son derece hassaslar. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Ören içinde kısa bir tur yapmaya karar verdik. Gerçekten Ören sayfiye yeri olarak çok güzel görüntülere sahip. Bugünümüzü böylece Ören'de dinlenerek geçirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.